Vay vay vay! Hemşerim dağılmışsın.
Kim dağılmış?
Ya sen dağılmışsın.
Ha, küçük bir şeyle şimdi geçer.
Hemşerim neresi küçük sıyrık? Sanki ağzınla burnun yer değiştirmiş. Ula kan revan içinesin.
Yok yok öyle fazla ağrım sızım yok da ha böyle sanki omur iliğim biraz oynadı yerinden.
Tabi tabi belli. Çabuk yandırıyor. Ula istersen onu ben düzelteyim. Tabi dur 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 bak.
Anlar mısın sen? Dur bakayım.
Sen nefes al.
Aldım.
Hadi.
Oy, oy.
Ha? Ha?
Düzeldi mi?
Şimdi adama benzedin ha.
Ula eskisinden iyi oldu sanki ya.
Tabi. Şimdi o arka bel kısmında bir tane çamuk var öyle böyle yan idi. Ona vurunca öyle pat diye düzeldi.
Durdu yani.
Tabi canım.
Allah razı olsun.
Hemşerim tamam da şimdi. Ya sen bu hale nasıl geldin ki?
Anlatayım. Şu aşağı mahallede böyle iri yarı güçlü izbandut gibi bir adamın böyle zayıf, çelimsiz, küçsüz bir adamı ezmesine, dövmesine engel olayım dedim.
Sağ helal olsun.
O olsun.
Peki o zayıf, cütsüz, selimsiz adamı ben tanıyayım mı?
Benim.
Nasıl?
Ulan sen sonra kokpitten içeri girip pilotları rehin alacaksın. Anlaşıldı mı?
Ha tamam.
Ulan sen salaksındır, ben bir daha anlatayım.
Neyi sen o?
Ulan davar, ben sabahtan beri ne anlatayım?
Valla ben de dedim ki bu adam kendi kendine konuşuyor ha.
Ulan Reşo bak. Arkadaşımızı serbest bıraksınlar diye uçak kaçıracağız. Anlaşıldı mı?
La iyi de geçen sefer de uçak kaçırdık. Arkadaşımızı serbest bıraktılar. Sonra biz serbest kalalım diye arkadaşımız uçak kaçırdı. Sonra arkadaşımız serbest kalsın diye biz uçak kaçırdık. Vallahi bir yılda Türk Hava Yolları'nın uçamadığı kadar uçmuşuz ha. La acaba bize de verirler mi uçuş izni?
He, seni hostes yaparlar, ben de kaptan pilot. Ulan sen manyak mısın? Geri zekalı. Hep senin yüzünden olmuştur zaten.
La niye ki?
Ulan bana bak. Bu sefer sen uçağı tek başına kaçıracaksın. Ama direktifleri ben vereceğim. Anlaşıldı mı?
Ha tamam.
He. İyi dinle Reşo. Yarın saat 8.30'da İstanbul uçağını kaçıracaksın. Anlaşıldı mı?
Ha tamam.
De hadi git şimdi erkenden yat. Ulan gel. Sen salaksındır, anlamamışsındır. Bak bir daha diyeyim oğlum. Yarın sabah 8.30'daki İstanbul uçağını kaçıracaksın. Anlaşıldı mı?
Yarın saat 8.30'da İstanbul uçağı. Ha tamam.
E de haydi. Ulan bu salak inşallah bu işi becerir ya. Tövbe tövbe.
Ula tam 24 saat geçmiştir. Bu hırbodan hiçbir haber yoktur. Bari ben alayım şunu. Reşo, Reşo, heh Reşo. Valla Çali.
Efendim.
Ulan Reşo, ulan neredesin? Meraktan çatladım. Kaçırdın mı uçağı?
He sana vallahi kaçırdım uçağı.
Ulan aferin. Burada kapışan olur.
Lan sevinme lan sevinme.
Lele. Ulan ne oldu?
İstanbul uçağı yerine İzlanda uçağını kaçırmışım. Vallahi donuyorum. Aha karşımda 3 tane kutup ayısı bana bakıyor. Gel beni kurtar sen.
Vay ben öleydim vay. Pi.
Efendim, bir insanın tıraş olurken ölme olasılığı kaçta kaçtır? Fıkralarla Türkiye bu konuda gerçekten yılın araştırmasını yaptı. İzleyelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Buyur abi, buyur, hoş geldin. Saç mı sakal mı abi?
Sakkal kardeş. Bu arkadaşlar kim?
Bizim arkadaşlar bahse girecek da.
Ha, at yarışı falan oynuyorsunuz.
Yok, at yarışı falan oynamıyor.
E neye peki bahse giriyorsunuz?
Tıraş ettiğim adam hayatta kalır mı kalmaz mı diye bahse girir.
Bahsi kim kazanır?
Vallahi bugüne kadar tıraş ettiğim 3 kişiden 2 kişi öldü.
Ne?
Ama sen hiç korkma. Sen bugün üçüncüsen. İstatistiklere göre sen hayatta kalman lazım.
Ne?
Narin abi, sana bir şey daha danışacağım.
Söyle kadasını aldım, söyle kuzum.
Ya abi, sen şu Kayseri'nin en sağlam, en tanınmış, en çıtı pıtı pazarlamacısın. Biliyorsun abi.
Yok o senin teveccühün kuzum, teveccüh.
Yok abi, yok yok. Vallahi öylesin. Ne yapıyorsun, ne diyorsun bilmiyorum ama altından giriyorsun, üstünden çıkıyorsun. Malı vallahi satıyorsun gidiyorsun abi. Gözün yanayım. Bunun ilmi, irfanı kitabını bana bir de hele.
Bak kadasını aldım, kulağını aç beni iyi dinle bak. Ben her çaldığım kapıda karşıma ilk çıkan genç de olsa, 70 yaşında yaşlı avrat da olsa sorduğum ilk bir soru var. Anneniz evde yok mu? Baba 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 bak.
E hadi annesi geldi abi.
Lan oğlum ona da soruyorum. Avrat kendini genç hissediyor. Böylelikle yelkenler falan. Bu arada ne aldığının farkında bile değil.
Abo.
Efendim kan bağışında bulunmak en büyük yardımlardan biridir. Mutlaka kan bağışına bulunalım. Bir kan bir candır. Ama kan bağışında bulunurken bu fikrayı sakın örnek almayın.
Ula uşakla çok acele 0 RH negatif kana ihtiyaç vardı. Ula ne oldu? Ula Yunus Emice araba çarptı, adam dağıldı. Çok acele kan lazım da. Tamam ula dur, telaş etme. Ben kan veririm da. Ya hadi gidelim.
Ula Temel, sen o kan grubun 0 RH negatif mi dur?
Yok ula, benim kan grubum A grubu RH pozitif.
Ula sen veremezsin ki ya, olmaz ki.
Doğru değil. Senin kan grubun nedir?
0 RH negatif.
Tamam. Ula o zaman sen kanını bana verirsin, ben de Yunus Emre'ye veririm da.
Bak oğlum, o zaman benim de gelmem lazım.
Nasıl?
İlginç semptomlar, kronik olgular. Vallahi tam düşündüğüm gibi.
Ulan doktor, bilmece gibi konuşma. Neyin var onu söyle.
Vallahi Selo kurban, ameliyat olman gerekir.
Yapma ya. Ulan ben bıçaktan çok korkarım ya. Ulan korkudan hıyar bile doğrayamam.
Yok ulan öyle korkulacak bir şey yok. Basit bir ameliyat.
Basittir ha?
He ya, basit bir ameliyat. Ölüm riski %1.
Ulan o zaman korkulacak bir şey yok. E ben hemen ameliyatı olayım.
Yalnız bu ölüm riski çarşamba günleri %100 oluyor.
Niye kilo?
Ya çünkü ben ameliyatlarımı genelde çarşamba günleri yapıyorum. Bugüne kadar 30 kişiyi ameliyat ettim. Çok şükür kurtulan olmadı.
Yani senin kestiğin yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Doktor.
Buyur.
Ya senin tanıdığın iyi bir doktor var mı?
Ve?
Efendim çocuğu olmayan aileler için gerçekten tüp bebek çok önemlidir ama bu tüp bebek nedir, nasıl yapılır? Gelin en iyisi bu fikrayı Erzurumlu hemşerilerimden izleyelim.
Gel. Buyurun, bir şikayetiniz mi var?
Hiçbir şikayetimiz yok doktor bey.
Buraya tüp doldurmaya gelmediniz herhalde. Hem zaten biz bu marka tüplerde doldurmuyoruz.
Yok doktor bey, biz buraya tüp doldurmaya gelmedik.
Ya ne için geldiniz?
Biz buraya tüp bebek yapmak için geldik.
Ne?
He doktor bey, tüpümüzü de yanımızda getirdik ki fazla masraf olmasın diye.
Ha tüp boş. Özellikle doldurmadık ki. Hani gaz bebeğe zarar verir falan yani.
Saçmalamayın kardeşim ya. Hiç piknik tüpüyle tüp bebek yapılır mı?
Duydun mu karı? Ben sana demedim mi piknik tüpüyle gitmeye? Doktor üstümüze güler. Büyük tüpten gelseydik böyle olmazdı.
Kardeşim manyak mısın sen? Büyük tüpten de tüp bebek yapılmaz.
Ya doktor bey bir tane dene, belki olur.
He ya doktor bey, bir kere deneyek ya. Olmazsa ben hemen yapar yerik.
Menemen mi? Tüpünüzü de alın, çocuğunuzu da alın dışarı.
Ablalarım, abilerim, Allah razı olsun. Annem hasta, babam hapiste, 6 tane kardeşim var, hepicine ben bakıyorum. Allah rızası için bir sadaka abilerim, ablalarım.
Ne yapıyorsun sen bakayım burada?
Görmüyor musun abla? Dileniyorum.
Yaşın kaç senin?
14 yaşındayım.
Ah be çocuğum, senin okula gitmen lazım. Niye okula gitmiyorsun da buralarda dileniyor?
Gittim abla gittim, gitmemim hiç. Ama orada az para verdiler. Sonra döndün gene buraya geldin.
Anne!
Efendim, evinize giren bir hırsızın size ne gibi yararı olabilir? Sevgili hanımlar, kocanız sizden nefret ediyse
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.